سبحان الله.
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Ramazan ayıyla ilgili hutbesi. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın ayı öyle bir ay ki Allah katında en üstün aydır. Bu ayın günleri günlerin, geceleri gecelerin ve saatleri de saatlerin en faziletlisidir. Allah bu ayda sizi kendi ziyafetine davet ederek sizlere değer vermiştir. Nefisleriniz zikir, uykularınız ibadet, amelleriniz makbul ve dualarınız kabul edilmiştir. Öyleyse doğru niyet ve temiz bir kalple Allah'a dua edin. Şüphesiz halkın en kötüsü bu ayda bağışlanmayanlardır. Bu oruç ayında açlık ve susuzlukla kıyamet gününün açlık ve susuzluğunu hatırlayın. Fakir ve miskinlere yardım edin. Büyüklere saygılı, küçüklere sevgili olun. Akrabalarınızla ilişkinizi koruyun. Dilinizi, gözünüzü ve kulaklarınızı haramdan sakındırın. Eğer yetimlerinize şefkatli davranılmasını istiyorsanız siz de başkalarının yetimine iyi davranın. Günahlarınızdan pişman olup tövbe edin. Namaz vakitlerinde dua etmeyi unutmayın. Çünkü o zamanlar en faziletli vakittir. Allah kullarına rahmet gözüyle bakar, dua edip onu çağırdıklarında icabet eder. Ey insanlar! Canlarınız, amelleriniz elinde rehindir. Onları istiğfar ederek kurtarın. Ey insanlar! Cennet kapıları bu ayda yüzünüze açılmıştır. Rabbinizden isteyin ki yüzünüze cehennem kapıları açılmasın. Şeytanlar ise zincire vurulmuştur. Rabbinizden dileyin ki onları size musallat etmesin. Bu ayın en güzel ameli insanın kendisini haramdan korumasıdır.
سبحان الله.
سبحان الله، سبحان الله، سبحان حمدا لله، حمدا لله، حمدا لله. سبحان الله، سبحان الله.